Merhaba arkadaşlar. Belki de bugünün en önemli hisselerinden birine bakıyorum şu anda. Bunu bir arkadaşımız istemiş. Hektaş, Hektaş Ticaret. Neden çok önemli? Acayip bir risk altındasınız. Korkmayın, titreyin. <laughs> Arkadaşlar, Hektaş'ta ne olmuş? Bakın şimdi. Harika bir yükseliş değil mi? Nasıl güzel gidiyor. Aman Allah'ım, harikayız ya. Ne kazandık ya. Evet ama nereye geldiğimize bir bakmamız lazım. Şimdi öncelikle bir şuna bakalım. Bu arkadaş Fibo'ya uymuş mu? Her şeyden önce bir buna bakalım. Bakın şimdi nasıl güzel uymuş. Hektaş Fibonacci'ye çok güzel uymuş. Şurada bir satışı sadece sevimsiz. Bakın Mart'tan gelen ilk yükselişte Fibo'dan yemiş satışını aşağı basmış. Burada bir yatay var anlaşılan. Orada durmuş. Yeniden yükseliş. Burada tutunuş, onay. Gitmeye çalışmış, gidememiş, gitmiş. Bakın altı yüz on sekiz güçlü dedik değil mi? Güçlü direnç. Ne olmuş? Kıramamış. Satış. Sonra kırdırtmışlar. Bir üst Fibo'da yine biraz oyalanmış. Ondan sonra kırılım aşağı aşağı derken bire kadar gitmiş. Ne olmuş bire gittikten sonra? yedi yüz seksen altıdan tekrar bir destek almış. Burada ilgi görmüş, sevgi görmüş. bire yeniden basmış. Olmamış, olamamış. Aşağı doğru kırılış. yedi yüz seksen altıdan bir tepki alımı var. Ama demişler ki yok, biz burada da olmayacak abi. Ne demiştik? altı yüz on sekiz güçlü destek demiştik değil mi? Ne olmuş? Orada tutunmuş. üç defa tutunmuş. Yani bağırmış. Ben, benim niyetim iyi diye. Yatırımcısına demiş ki ben aslında gitmek istiyorum. Bana kötü davrandılar demiş şurada. Ondan sonra şöyle tekrar bir deneme var. Fibonacci'den dönmüş, satış. Gelmiş, bir daha denemiş. Onay aşaması. Onayı almış ama sonra ne olmuş? Ekim sonunda böyle bir sevimsizlikler olmuş. Burada çok kötü kalmış. Evet, buralar tekneye uygun yerler değil arkadaşlar. Burada yani şu çizgiye uymuş belki, evet, ama tat kaçırmış burada. Ondan sonra zaten basmışlar yani. Hakikaten yukarı basmışlar. Bakın basma basma. Ne oldu? Yine teknik. Niye? Çünkü içine giriyor adam. Burayı görüyor, tamam mı? Kırmış diye. Aa, burayı kırmış. Bakın şuradaki onay mumu. Bak şu, şuranın onay mumu. Bak. Ne kadar küçük, ne kadar ince ama gözle görünüyor işte, değil mi? Kırılım, onay mumu arkadaşlar. Nere bura? Fibonacci. Fibonacci direnci. Kırdım, onay aldım, yükseleceğim. Gittim, gittim, gittim. İlk Fibo desteğine, direncine geldim. Tak, onayımı aldım. Kırdım ikinci Fibo'yu.
İkinci Fibo'yu kırdım. Güçlü gittiğim. Şu an neredeyim? Arkadaşlar hisse tavan yapmış. Hissenin geldiği yer Hektaş yirmi dört altmış sekiz kuvvetli Fibonacci direncinde. Bu arkadaş çok ağır satış yiyebilir. Elinde tutan varsa acil kendisine dikkat etmesini tavsiye edeceğim. Buralar çünkü genellikle satım yerleri olur. Ve bu arkadaş artık sağlam gitti. Lütfen dikkat edin kendinize. Özellikle bunu önemli falan diye koyacağım kanala da. Hektaş Ticaret. Arkadaşlar sıkıntı. Yani lütfen şuraya dikkat edin. Ha burayı kırar mı? Yani mümkün tabii ki teknik olarak. Şöyle düşününce bir şey nedir? Ya yukarı gider ya aşağı gider. Aşağı gitmesi daha kuvvetli duruyor ama yani. Şöyle bakınca teknik diyor. Teknik dikkat diyor. bin altı yüz on sekize ne kalmış? Şöyle bir şey kalmış yüzde iki. Bakın tavan kapattı ya, şuna da dikkat. Kırdı zannedersiniz, tamam mı? Bak yarın bir gün tam pazartesi bir açılır şöyle gider. Ya bu kadar gidemez tabii ki de. Miktar olarak ne yapar? Böyle ben gidiyorum gibi yapar. Kaç tane hissede gösterdik. Ondan sonra hop, nerede durduğunu bilemezsiniz. O yüzden çok dikkat ediyoruz. Elinde hektaş olan arkadaşlar, kar realizasyon diye bir şey vardır. Ve bir de çok güzel laf vardır. Bütün böyle borsayla, finansla uğraşan insanlar çok sever bunu söylemeyi. Kar cebe yakışır diye. Dikkat. Hektaş sıkıntı duruyor. Dikkat. Sadece Hektaş değil. bin altı yüz on sekiz direncine gelen her şey, yaklaşan her şey sakattır arkadaşlar. Yani söylüyoruz bütün videolarda. Güçlü Fibo direnci nedir? Güçlü Fibo desteği nedir? Satış yerleri neredir? Alım yerleri nerelerdir? Grafik üzerinde teknik analiz olarak, grafik özelinde değil, hiçbir hisseye ayrıca alın, satın vesaire böyle bir şey söylemiyoruz. Ama nedir? Ben grafiğe bakarım. Buradaki ismin benim için çok bir önemi yok. Grafiğe bakarım. Grafikte artık biraz dikkat diyor. Hatta demiyor, bağırıyor diyelim. Fısıldama falan değil. Canhıraş çığlıklar atıyor diyelim hatta. Hektaşçılara dikkat diyoruz. Önemli noktamız neydi? Şöyle göstereyim. yirmi dört altmış sekiz sayısı arkadaşlar. Böyleydi Hektaş. Bir Cemtaş kaldı herhalde en son. Bir de ona bakarız. İyi akşamlar.